Başlayalım.
Başlıyor muyuz?
Başlayalım.
20. hafta Spor Toto yayınından hepinizle beraberiz arkadaşlar. Kendimizce Spor Toto maçlarını yorumlayacağız. Umarım sizler için de uzun bir aradan sonra kazançlı bir hafta olur. Faydalı bir yayın olabilirse ne mutlu bize. İlk karşılaşmadan başlayabiliriz Ömer'cim.
Başlayalım kardeşim. İlk maçımız Adanaspor, Denizlispor.
Bilindiği gibi milli maç Dünya Kupası arasında alt lig karşılaşmaları var Spor Toto'da. Bazı arkadaşlar bu konuda başarılı olsa da bazı arkadaşlar zorlanabiliyor. Biz kendimize şöyle bir tahmin yapacağız. Adanaspor'un genelde karşılaşmaları berabere bitmiyor. Her ne kadar 2 hafta önce Göztepe ile berabere kalsa da kendisi aslında başarılı bir takım. Denizlispor geçen hafta morallendi. Ligin dibinde olmasına rağmen Altay'ı kötü bir oyuna rağmen son dakikada attığı gollerle yendi. Ama ben Adanaspor'a diş geçireceğini düşünmüyorum. O yüzden karşılaşmaya 1 diyorum Ömer.
Ben de kardeşim bir Denizlili olarak her ne kadar bire yakın olsam da ve Denizli'nin son hafta galibiyetini de düşündüğümüzde belki sürpriz arayanlar için diyorum bunu. 1 ve 2 olarak kuponlarına eklemelerini tavsiye ediyorum. Tabii sürpriz arayanlar için. İkinci maçımız Bandırmaspor, Pendikspor.
Bandırmaspor aslında iyi ve iddialı bir kadrosu vardı. Sezonu da ilk 2-3 hafta iyi girdiler. Daha sonra bir düşüşe geçtiler. Hoca değişikliğine gittiler. Son haftalar tekrar bir kıpırdanma oldu Bandırmaspor'da. Geçen hafta bir deplasmanda son dakika golüyle moralli bir beraberlik aldılar. Bu karşılaşmayı kazanabilirler. Fakat Pendikspor'da deplasmanlarda iyi bir takım. Dolayısıyla ben berabere bitmeyecek bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ve 1 ve 2 diyorum karşılaşmaya.
Ben de bu maçta daha çok Bandırmaspor'un avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha çok isteyen, puana ihtiyacı olan takım Bandırmaspor olduğunu düşünüyorum. Ve tekten bir diyorum kardeşim. Bodrumspor, Samsunspor.
Ligin yeni takımı Bodrum ama oyun olarak ligin en iyi takımlarından birisi. Özellikle sahasında farklı galibiyetler alabiliyor. Tek tek yenilgisini Tuzlaspor'a 10 kişi kaldığı karşılaşmada almıştı. Samsunspor ise deplasmanlarda iyi bir takım. Fakat onlar da son hafta bende büyük bir hayal kırıklığı yarattılar. Yani Malatyaspor'u yenemediler kendi sahalarında. Ben yine bir Samsunspor'un beraberlik serisine devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla karşılaşmaya tekten 0 olarak kuponlarımızda yer görüyorum karşılaşmayı.
Bodrum'u ilk haftalarda daha hızlı başladı sezona. Sonradan bir düşüşler oldu. Ama ben yine de Bodrum'un ev sahibi avantajını da kullanacağından dolayısıyla galibiyete daha yakınım. O yüzden 1 diyorum.
Aşk Bodrum'da mı yaşanıyor Ömer?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor Ömer'im.
Parası olana aşk Bodrum'da yaşanıyor diyorsun yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dördüncü maçımız Erzurum Altınordu.
Erzurumspor ligin iki kötü takımı açıkçası. Yani bu Erzurumspor'a yakışan bir tablo değil ama Erzurumspor gerçekten kötü bir takım. Kötü bir transfer politikası gütmüş bir takım. Fakat Gençler Birliği'ni yendiler.
Son hafta galibiyeti vardı sanki, değil mi?
Ligin dibinden çıkma karşılaşmasıydı. Bu biraz bir yakıt oldu Erzurumspor'a ve bu yakıt bir süre daha belli bir mevzi daha gider diye düşünüyorum. Altınordu tepe taklak gidiyor. Yani kötü de futbol oynuyorlar. Altınordu'nun bu sene 3-4 maçını izleme fırsatı buldum. Biri Bolu maçıydı. Malum 3 penaltının kaçtığı maç. Orada da kötü bir performansı vardı. Adana Spor maçında kötü bir performansı vardı. Hiçbir varlık gösteremiyorlar. Ben buradan Erzurumspor'un kazanacağını düşünüyorum karşılaşmayı.
Ben de bir diyorum kardeşim. Çünkü Altınordu'nun çok hedefi olan bir takım olmadığı için ortada bir maç. Hani varsa bütçe 1-0 olarak da koyulabilir. 5. Eyüpspor Boluspor.
Ligin lideri muhtemelen birinci sırada ligi bitirecek takım. Güçlü bir takım Eyüpspor. Geçen haftayı da bay geçtiler. Ama ben bu hafta sanki iç sahada ya 8'de 8 ya 9'da 9 yapmıştı Eyüp. Bu hafta sanki Eyüp'ün bir takılmasını bekliyorum. Çünkü son iki karşılaşmasında gerek Göztepe olsun gerekse Göztepe'den sonra bir karşılaşması daha vardı. Zorlanarak kazandılar böyle 1-0 Tuzla karşılaşmasıydı. 1-0, 2-0 ama böyle bir son anlarda böyle bir gol oluyor gibi oldu. Ben sanki bir puan kaybı bekliyorum. Sürpriz arayacağım bu karşılaşmadan. 0-2 Bolu tarafındayım.
Helal olsun. Ben de kesinlikle Eyüpspor'un bu maçı rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum. O yüzden senden farklı düşünüyorum. Bir diyorum bu. Babel'imiz gol atar mı?
Babel penaltı olursa atar.
<laughs>
<laughs> Penaltıları değerlendiriyor Babel.
Ömer Bayram, Alparslan.
İyi Galatasaray'ın bayağı eski oyuncuları mücadele ediyor.
<laughs>
Zaten tecrübeli iyi kadrosu var Eyüp'ün. Yani ben sadece burada biraz Eyüp'e çok yüklenilebileceğini düşünüyorum. Bolu çok kötü bir takım değil yani. Bir şey yapabilir yani burada.
Sürpriz bekliyorsun.
Olabilir.
Altıncı maçımız Manisa Futbol Kulübü Tuzla Spor AŞ.
Manisa içeride, Tuzla ise dışarıda iyi takımlar. Yani Tuzla aslında iyi bir takım değil. İyi bir oyunu yok ama bir şekilde dışarıda puan almayı becerebilen bir takım. Manisa Spor'da Hedefi belli. Muhtemelen düşmeyecek ve çıkmayacak bir takım Manisa Spor. Adem Büyük'ün ve Adeyemi miydi? Tuzla Spor'un golcüsü. Onun karşılıklı golleriyle sanki böyle 1-1 bitecek bir karşılaşmaymış gibi geliyor. Ben tekten 0 düşünüyorum bu karşılaşmaya.
Ben de tekten 0 diyorum kardeşim. 10. maçımız Bristol.
7. 7 7.
Ha?
7. Çok çıktık.
Çok mu çıktık?
Aynen. Rize Göztepe.
Pardon, pardon, pardon. Çok hızlı gittik. <laughs>
<laughs>
7. maçımız Rize Spor Göztepe.
Bu karşılaşmada ise yani şöyle bir durum var. Göztepe'nin iyi kadrosu var ama iyi oyunu yok. Fırsatları da buluyorlar maç içerisinde fakat değerlendiremiyorlar. Yani Yasin'e bağlı bir oyunu var. Yoksa oysa ki Tijanic gibi ondan sonra beğendiğim gol atamayan bir golcüleri var. Beğeniyorum ama onları da. Sarışın bir golcüleri var yabancı. Rizespor'da kendisi aslında iyi mücadele eden bir takım. Yani bu karşılaşmada da ben dengeli bir karşılaşma görüyorum ama ev sahibi avantajıyla Rize'ye 1-0 diyeceğim bu karşılaşmada. Göztepe'nin deplasmanda kötü performansını düşünerek.
Ben de Göztepe'nin en son yaşanan olaylardan sonra moralmen de biraz sıkıntılar olacağını düşünüyorum. Her ne kadar saha içi futbolcuları etkileyen bir durum olmasa da biliyorsun bu tarz saha dışı olaylar yine de etkileyebiliyor. Ben de Göztepe'nin kazanabileceğine hiç ihtimal vermiyorum. Dolayısıyla 1 diyorum ama hani bütçe varsa 1-0'da eklenmesi yani maçı kapatmış gibi olur. 8. maç Sakaryaspor Gençler Birliği.
Sakaryaspor da yine bir iç saha takımı. Yani seyircili oynayan bir takım. Seyircisinin gücüyle iç sahada iyi performans veren bir takım. Gençler Birliği muhtemelen bir alt ligde gelecek sene göreceğiz Gençler Birliği'ni. Onların da gerek son hafta performansı, gerek sezon başından beri olan performansı çok iç açıcı değil. Son maçta forvetleri İlker de sakatlandı. Ben Sakaryaspor'un sahasında rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Ben de bu maça direkt 1-0 olarak düşünüyorum. Yine Gençler Birliği'nin alabileceğini düşünmüyorum. 10. maçımız Yeni Malatyaspor Sakaryaspor.
9.
9. maçımız ya, sayıları okuyamıyoruz bugün.
<laughs> Olur olur.
<laughs> 9. maçımız Yeni Malatyaspor Ankara Keçiörengücü.
Yeni Malatyaspor deplasmanlarda puanları topluyor ama iç sahada puan toplayamıyor. Bunun sebeplerinden birisi de oyununun ve ileri uç oyuncuların kontraya yakın olması.
Muhammed Kaçmaz kardeşimiz gelmiş bak bu arada. Kral Hoca diyor sana kardeşim.
Teşekkür ederiz Ahmet. Hoş geldin. <laughs> Evet, hoş geldin Ahmet.
<laughs> Biraz ciddiyetini bozduk ama yine.
Yeni Malatyaspor özellikle Hacı Osman'ın kontraya yakın bir oyuncu olması. Keçiören Gücü sezon başından beri iyi bir performans sergiliyor. Yani Yeni Malatyaspor'un bu aralar ilk iç saha galibiyeti alabileceğini düşünüyorum. Bu da iyi bir takıma karşı olabilir. Hem gerek bahisleri patlatma açısından.
Muhammed, saygılar kardeşim benim.
Anazlı Muhammed.
Seviliyorsun. Muhammed bizim öğrencimizdi. Eski öğrencimiz.
Öyle mi?
Seviliyor tabii. Hoş geldin Muhammed.
Aa.
Bir an bilemedim. Ahmet diye şey yaptım.
<laughs>
Ben bu karşılaşma 1 ve 2 diyeceğim. Yani berabere bitecek bir karşılaşma olmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ilk galibiyetini alabilir Malatyaspor. Keçiören'in de iyi bir takım olduğundan dolayı kazanabilir yani Keçiören'de. O yüzden 1-2 bence ideal bu karşılaşma için.
Ben de hiç uzatmıyorum. Tekten bir veriyorum kardeşim.
Sürpriz arıyorsun sen de yani.
Aynen öyle. 10. maçımız Bristol City, Stoke City.
Bu hafta geçen hafta başlayan Championship maçlarını koymuşlar. Championship maçları
Ya bu hafta da çok kötü bir fikstür yok mu ya?
yani şöyle yani uzak kaldığımız için yani takımlar yaklaşık 1,5 aydır bir geçen hafta oynadılar.
Yani hani açıkçası çok iyi takip etmediğimiz ligler.
O yüzden hani takımları tam şey yapamıyoruz. Özellikle Championship'te. Bir buçuk aydır maç yapmayan takımlar. Dolayısıyla geçmiş performanslarına ve mevcut durumlarına göre yorumlayacağız. Ben mesela Bristol City Stoke maçının çok dengeli bir maç olabileceğini düşünüyorum. Eskiden beri Stoke çok kapanan bir takımdı zaten.
Tuncay'ın bir Stoke City'si var mıydı ya?
Tabii Tuncay Stoke City'ye gitti Middlesbrough'dan sonra. Ama o zamanlar işte Premier Lig'deydi Stoke. Stoke buralara kadar düştü. Bu karşılaşmadan ben bir puan alabileceğini düşünüyorum. Dengeli bir maç 1-1 gibi bir bitebilir bir karşılaşma diye görüyorum.
Ben de Tuncay'ın hatırına Stoke City'ye 2 diyorum kardeşim.
Hemen altta yine Tuncay'ın takımı var.
Aynen öyle.
Burnley Middlesbrough.
Burnley Middlesbrough.
Burnley ligin liderliğini aldı. Son 4-5 haftalık çok iyi performansından dolayı. Geçen hafta da 3-0 kazandılar. Ama Middlesbrough bulunduğu yeri hak etmeyen bir takım. Yani çok daha iyi kadrosu olan bir takım. Dolayısıyla puan koparabilir buradan. Yani sanki Middlesbrough'un öne geçip Burnley'nin son anlarda beraberliği yakalayabileceği bir karşılaşma olabilir. O yüzden tekten 1 vermektense 1-0 vermeyi tercih ediyorum bu karşılaşmada.
Vallahi ben de açıkçası tekten 1 veriyorum. Çünkü bu hafta hakikaten çok hani hakim olamadığımız takımlar olduğu için o yüzden çok yüksek bütçeyle oynama taraftarı değilim açıkçası. 4 ya da 8 liralık kuponların daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Bence de öyle.
Yani çünkü hakikaten tahmin edilebilitesi çok zor maçlar ve çok zor.
Şimdi bütçeniz varsa biriktirin. Lig maçları en azından daha bilinebilir takımlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hem Avrupa maçları da başlar.
Aynen. Ben de o bakımdan 1 diyorum. 12. maçımız Hull City Sunderland.
Hull City Sunderland karşılaşması. Acun Bey
<laughs>
sezonu iyi başlasa da Acun Bey'in takımı daha sonra düşüşe geçti. Bir hoca değişikliğine gitti. Ondan sonra iki ileri bir geri, bir ileri iki geri Mehter Marşı eşliğinde ilerliyorlar.
Fenerbahçe'mizden. <laughs>
Sunderland deplasmanı iyi bir takım. Ligde lig dördüncüsü deplasman performansından. Zor bir maç Hull City için. Ben Hull City'nin kazanamayacağını düşünerekten 0-2 şeklinde tercihte bulunuyorum bu karşılaşmada.
Ben de Hull City'nin artık kazanması gerektiğini düşünüyorum. Neyse böyle kazanamam, kazanamam, kazanamam artık ligden düşecek ya. O yüzden yani Acun Bey'e de seslenelim buradan. Fenerbahçe'mizden değil de birkaç da Galatasaray'ımızdan transfer ederse ligde tutacağız inşallah diyor. <laughs> O yüzden 1 diyorum. 13. maçımız Preston QPR.
Preston Lig'in sert takımlarından birisi. Az atıp az yiyen takımlardan birisi. QPR son hafta kendi sahasında lig lideri Burnley'e mağlup oldu. Onlar da ilk altı için oynuyorlar. İki tane ilk altı için oynayan takım yeni başlayan sezonda, aradan sonra yeni başlayan sezonda bence birbirini üzmez diye düşünüyorum. Burada da dengeli bir maç bekleyip tekten sıfır düşünüyorum onlar.
Ben de 1-2 olarak veriyorum İbo. Bu hafta seninle hep ters oynuyoruz gerçi ama 1-2 olarak kuponumda yer verdim. 14. maçımız West Bromwich Rotherham.
West Bromwich de aynı şekilde kadrosunu bulunduğu yere yansıtmayan bir takım. Gerçekten güçlü bir kadrosu var. Yani onlar da bir an önce Premier Lig'e çıkmak için kadro yaptılar ama sürüncemedeler. Yani bazen yaşayabiliyor önemli takımlar, büyük takımlar düşme hattında durabiliyorlar. Yani çok favori gözükse de buralara, bu girdaba girdikten sonra bu takımlar açıkçası çıkmaları zor oluyor bu takımların. Dolayısıyla ben bu karşılaşmada West Bromwich'in kadrosundan dolayı galibiyetinin yanına bir de sürpriz eklemek istiyorum. Rotterdam galibiyeti eklemek istiyorum. 1-2 şeklinde düşünüyorum.
Ben de West Bromwich tekten 1 veriyorum. Ama bütçe olsa 1-0 olarak değerlendirirdim açıkçası. 15. maçımız Norwich City Blackburn Rovers.
Teemu Pukki diyorum.
Adamsın.
Blackburn Rovers'ta ben çocukken Premier Lig'de şampiyon olmuştu. Alan Shearer'la. O günden beri eski günlerini arıyorlar. Tekrar bakalım çıkabilecekler mi? Tugay Kerimoğlu'na buradan selamlarımızı, saygılarımızı da iletiyoruz Blackburn Rovers'la alakalı.
Selam olsun diyorsun.
Ama ben Norwich City'nin kazanacağını düşünüyorum. Kazansınlar, lige çıksınlar, Rashica'yı geri alsınlar kardeşim.
Oo, Rashica'mızı vermeyiz.
Rashica'nızı vermemesi için Norwich'in çıkmaması lazım.
O yüzden <laughs> biz de Blackburn'cuyuz. Blackburn'cuyduk. Blackburn'cu olarak devam ediyoruz kardeşim. O yüzden Blackburn'un en azından çelme takmasını temenni ediyoruz. Çünkü Rashica'mızın kalması lazım. Dolayısıyla 0-2 diyoruz.
<laughs> 0-2 diyoruz. Bayağı ayrıldık. Tekrar geçelim mi karşılaşmaların üstünden?
Evet. Gerek yok aslında ya.
Yoksa veda edelim mi arkadaşlar?
Artık ya bu haftalık yani yeni başlıyoruz. Yaklaşık bir yıl oldu biz yayın yapmayalı. Tekrardan yayın yapacağız ama bu sefer şu an yaptığımız gibi canlı yayını deniyoruz. İnşallah hani bundan sonra da daha hızlı ve daha sağlıklı bir süreç olur bizim açımızdan.
Yayınları izlemek isteyenler arkadaşlar canlı sekmesinden Videolar seçeneğinde çık canlı sekmesini tıklayıp yayınları daha sonra izleyebilirler.
Evet.
Onun dışında dediğim gibi videolar sekmesinde gözükmeyebilir yayınlar. Hep canlı yayın yapacağız. İnşallah size faydalı olabiliriz arkadaşlar.
Hem yıl, yani bir yıl sonunda yapılan bir yayın hem de fikstürün azizliği dolayısıyla çok böyle şen şakrak yapamadık gerçi ama bundan sonraki yayınlarımız daha eğlenceli, daha şık olur.
İnşallah daha eğlenceli, daha güzel yayınlar olur. Uzaktan yayın yapacağız yine aynı şekilde farklı şehirlerden.
Evet, evet. Şimdilik o zaman veda edelim mi?
Veda edelim izleyenlere. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz arkadaşlar dinlediğiniz için.
Haydi görüşürüz. Bol şanslar.
20 dakikalık bir yayın oldu Ömerciğim. Devam ediyor sanırım.
Yani devam ediyor işte biz.